Her ferdi kahraman memleketim. 102 yıl önce ecdadımızın kanlarıyla, canlarıyla düşmanın modern silahlarına karşı inanç, bağlılık ve azmin getirdiği zaferin yıl dönümünü büyük bir gururla kutluyoruz. Tarihte esarete boyun eğmeyen Türk milleti aynı tezahürü 1920'de bir kez daha yaşamış, kazma ve kürekle istiklalden istikbale büyük bir inançla yürümüştür. Önce İngilizlerin, sonra Fransızların işgaline uğrayan bu cennet coğrafya hiçbir yardım almadan kendi imkanlarıyla nesilden nesile aktarılan bir destan yazmıştır. Her zaman torunu olmaktan gurur duyduğum o ecdadın 22 gün 22 gece direnerek yazdığı destan ülkenin kurtuluş fitilini ateşlemiş, Maraş'tan çıkan mesaj kısa sürede tüm ülkeyi sarmıştır. Bu vesileyle tüm hemşehrilerimizin 12 Şubat Kurtuluş Bayramı'nı kutluyor, tüm şehit ve gazilerimizi minnet, rahmet ve saygıyla anıyor. Ne mutlu Türk'üm diye. Ne mutlu bu kahraman ecdada layık Maraşlı'ya.